Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ritmik Matematik kanalına hoş geldiniz. Ben Hüseyin Hoca. Bugün sizlerle birlikte bir önceki videolarda anlattığımız tam sayılarla toplama ve tam sayılarla çıkarma işlemleriyle alakalı sorular çözerek e, bunları tekrar edeceğiz ve pekiştireceğiz. E, bu anlamda eğer ki yaşadığınız sıkıntı varsa, yani anlamadığınız bir nokta varsa biz burada tabii tekrar ettiğimiz için üstünkörü geçeceğiz ama daha detaylı, daha e, içeriğin e, nelerden bahsettiğini öğrenmek istiyorsanız bir önceki videolarımıza muhakkak e, göz atmanızı öneriyorum. Açıklama kısmına bıraktığım linklerden veya şu taraflarda bir yerde olması lazım. Kartlardan e, bir önceki videolarımıza ulaşabilirsiniz. Bu anlamda e, bugün tekrar edeceğiz bu videoda e, hem toplama işlemini hem çıkarma işlemini. E, burada e, tekrar ederek, soru çözerek e, öğrendiğimiz noktaları pekiştirmeyi istiyoruz. Sizler de bu soruları çözmeden önce muhakkak videoyu durdurup kendiniz bir tur deneyin. E, ardından çözümünü izleyerek doğru yaptıysanız tebrik ediyorum. E, eksik ya da hatalı yaptıysanız da doğrusunu izleyerek muhakkak bu kısımlardaki eksiklerimizi, hatalarımızı tamamlayalım. Bunların üzerine düşelim. E, bugün e, yapacağımız videomuzun ilk sorusu, birinci sorumuz. Bakın bir A ve bir B sayıları tanımlanıyor. Yukarıda verilen eşitliklere göre A artı B işleminin sonucu kaçtır? Şimdi öncelikle A sayısını hesaplayalım. Bakın aynı işaretli iki tam sayı var. Aynı işaretli iki tam sayıyı toplarken ortak işareti belirliyorum. İkisi de negatif. Ben yanlış yazdım. İkisi de negatif. Eksi üç ile dördü topladık yedi. Artı buna ne yapıyorum? ikiyi ekliyorum. ikiyi ekliyoruz buraya. Şimdi eksi yedi ile ikiyi toplayacağım. Biz bu toplama işlemlerini nasıl yapıyoruz? E, mutlak değer kullanıyorduk hatırlarsanız. Mutlak değer demek ne demekti? Bir sayının sıfır olan uzaklığı demek. Hep aslında negatifi pozitife çeviriyor diye e, bizlere öğretildi. Şimdi burada mutlak değerce büyük olan eksi yedidir. Mutlak değerce küçük olan da artı ikidir. Büyük olandan küçük olanı çıkardım. Eksi beş, büyüğün işaretini koydum. Eksi beş. Burası eksi beş olarak bulundu. Şimdi B sayısına bakıyorum. B sayısında da yine aynı işaretler var. Eğer ki biz bu tarz e, işlemlerde karışıklığın önüne geçmek istiyorsak dedik ki bunları tek tek paranteze alıp toplayabilirsin. Yani şu artı iki artı eksi beş artı artı dört. Bunları bakın işaretleriyle birlikte tek tek parantez aldım ve topladım. Artı iki ile artı dördü topladım. Artı altı. Buna da eksi beş eklersek yine büyükten küçüğü topladım. Bir büyüğün işaretini koydum. Artı bir. Bakın A ve B sayılarını bu şekilde değerlerini bulduk. Bizden bu iki sayının toplamını soruyor. Yani eksi beş ile artı birin toplamını soruyor. Yine mutlak değerce büyükten küçüğü çıkardım. dört büyüğün işaretini koydum. Eksi dört cevabımız Denizli olmuş oldu. İkinci sorumuza bakıyoruz. Yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır? Şimdi burada hemen şunu hatırlatalım.
Eksiler yan yana gelince ne oluyordu? Artı oluyordu. Ee, ve toplama işleminde özellikle hani çıkarma işlemini toplamaya çeviriyorduk ya biz. Ee, eksiyle artıyı şu şekilde yan yana gördüğümüzde de e, durum tam tersine artı ile eksinin yer değiştirmesine sebep oluyordu. Artı buraya eksi diyorduk. Ne yapıyorum? Artı ile eksinin yerini değiştiriyorum. Zıt işaretler yan yana geldiğinde. Şimdi burada bakıyorum. Ee, eksi on dört, eksi sekiz bunları topla diyor. Arada toplama var. Topladım. İkisi de aynı işareti. Ortak işaretim eksi. on dört ile sekizi topladım. yirmi iki. Bakıyorum burada eksiler yan yana gelmiş. Artı oldu. Artı on altı. Burada zaten artı yirmi e, yine pozitif olarak işlemlere eklenebiliyor. Şimdi burada önce ne yapabilirsin? Pozitifleri kendi arasında toplayabilirsin. Pozitifleri kendi arasında topladığımızda on altı ile yirminin toplamından ne yapıyor? otuz altı. Bakın işlem artık şuna döndü. Eksi yirmi iki artı artı otuz altı. Sonra ne yapıyorduk? Mutlak değerce büyükten küçüğü çıkarıyorsun. otuz altıdan yirmi iki çıkardım. on dört. Büyüğün işaretini koydum. Artı cevabımız C şıkkı olarak bulunmuş oldu. Üçüncü sorumuz. İki basamaklı en küçük tam sayı ile bir basamaklı en büyük tam sayının toplamını soruyor. Bunun için e, şunlardan bahsetmiştik. Bir sayı doğrumuz var. Başlangıç ve nötr olan sayımız sıfır. Sağ taraf pozitif tam sayılar, sol taraf negatif tam sayılar. Şimdi bize en küçük tam sayı demiş. Pozitif ya da negatif olduğunu belirtmemiş. En küçük oluyorsa demek ki benim negatif kısımda bu sayıyı aramam gerekiyor. Aynı şekilde bir basamaklı en büyük tam sayı diyor. En büyük dediği için demek ki pozitif tarafta benim bu sayıyı aramam gerekiyor. Şimdi en küçük diyor. Bir kere şunu bileceğim. Sayı doğrusunda sola doğru gidildikçe sayılar ne olurdu? Sayılar küçülürdü. Aynı şekilde e, sayı doğrusunda sağa doğru gidildikçe ise sayı aksine büyüyordu. Sayımız büyür. Şimdi en küçük dediği için ve iki basamaklı dediği için mümkün mertebe sıfırdan en uzak sayıya bakmam gerekiyor. E, iki basamaklı en küçük sayımız da dolayısıyla burada eksi doksan dokuz olmuş olacak. İlkin bulmam gereken sayı bu. Eksi doksan dokuz iki basamaklı en küçük tam sayıdır. İle bir basamaklı en büyük tam sayı diyor. Bunların toplamını diyor. Oraya toplama işlemini koydum. Şimdi en büyük tam sayıyı düşünüyorum. E, ve bir basamaklı olacak. Bir basamaklı olması demek bunun rakam olması demek. E, en büyük rakamı soruyor aslında bize. Büyük dediği için pozitifteyim. Artı dokuz. Yine bakın zıt işaretli iki tam sayının toplamına geldik. Mutlak değerci büyük olandan küçük olanı çıkardım. doksan. Büyüğün işaretini yazdım. Eksi doksan cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Dördüncü sorumuz yine bakın bir önceki örneğimizde aslında e, temelde aynı özellikleri taşıyan bir soru. Yine iki basamaklı en büyük tam sayıyı sormuşuz. Bakın negatif ya da pozitif e, diye belirtmemişiz. En büyük tam sayı iki basamaklı olacak. Nedir? En büyük tam sayı iki basamaklı artı doksan dokuzdur hocam. İle iki basamaklı en küçük tam sayının bu defa farkını soruyor. E biz az önce iki basamaklı en küçük tam sayıyı bulduk. Bu sayı eksi doksan dokuzdu. Bu defa farkı dediği için araya eksi koyuyoruz. Hemen önceki bilgilerimizden ve önceki videolarımızdan hatırlıyoruz ki eksiler yan yana gelince bakın gülen surat oluyor. Gülen surat ne demek? Pozitif demek.
Bunlar eksilerin yan yana gelince artı olduğu anlamına geliyor. Yani işlem artık şuna döndü. Artı doksan dokuz artı doksan dokuz. Bu ikisinin toplamında ne yapıyor? yüz doksan sekiz cevabımız D şıkkı olmuş olacak. Evet, bir problem tarzı bir örneğimiz var. Bunlarla ilgili daha fazla örnek e, konu tamamlandıktan sonra e, sizlerle yine karşıya geleceğiz bu örneklerle. Şimdi beşinci sorudaki örneğimiz şu. Bir sayı doğrusu var. Sayı doğrusu üzerinde eksi, nok eksi on dört noktasında bulunan Hüseyin yirmi beş birim sağa hareket edip evine giriyor. Buna göre ev sayı doğrusunda hangi noktadadır? Bakın yine ne yapıyorum? Sayı doğrumu çiziyorum. Şurası sıfır olsun. Sayı doğrusu üzerinde eksi on dört noktasında negatif taraftayız. Eksi on dört noktasında kim varmış? Hüseyin varmış. Ben varmışım. Ben eksi on dörtteymişim. Ee, benim evim varmış. Ben evime gireceğim. Bunun için yirmi beş birim sağ hareket etmem gerekiyor. Şimdi sağ taraf demek pozitif demek. Doğru mu? Yani bu tarafa doğru yirmi beş birim ilerleyeceğim ben. Yani aslında ne demek? Bulunduğu noktaya sağ dediği için yirmi beş birim ekle demek. E bu da şu oluyor. Hadi ben karışıklığı önlemek için bunu da parantez içerisinde yazayım. İki tane e, tam sayıyı toplayacağım. Zıt işaretiler. Yine aynı kurala gidiyorum. Mutlak değerce büyükten küçüğü çıkardım. on bir büyüğün işaretini yazdım. Artı on bir cevabımız C şıkkı olmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Evet, bir sonraki örneğimize geldik. Bu örneğimizi önce videoyu durduruyorsun. Sen kendin bir çözmeyi deniyorsun. Ee, bir tur dene bunu. Ee, daha sonra e, videoyu devam ettirerek sonuca ulaş. Bakalım doğru mu yapmışsın, yanlış mı yapmışsın? Ee, bu sırada da kanalımıza abone olup like atmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşıp bizlere destek olmayı unutmazsanız e, çok seviniriz. Şimdiden teşekkürler. Evet, altıncı sorumuzda sayı doğrusunda Hilal eksi on dört noktasında, Halil artı altı noktasındadır. Buna göre Hilal'in Halil'e uzaklığı kaç birimdir? Hemen yine ne yapıyorum? Sayı doğrumu çiziyorum. Burası sıfır başlangıç noktamız. Şurada Hilal olsun. Eksi on dört noktasında. Şurada da Halil olsun. Burası da artı altı noktası. Şimdi bu ikisi arasındaki mesafeyi soruyor aslında bize. Şimdi biz bu ikisi arasındaki mesafeyi şöyle yorumlayabiliriz. Mesela Hilal'in başlangıç noktasına olan uzaklığı kaç birim? Hocam on dört birim. Hilal sadece başlangıç noktasından on dört birim sol tarafa gitmiş. Halil'in başlangıç noktasına olan uzaklığı kaç birim? Hocam altı birim. Halil de başlangıç noktasından altı birim sağa gitmiş. Şimdi Hilal'in Halil'e uzaklığını soruyor. Yani şu aradaki toplam mesafeyi soruyor. Bunun için de ne yapmamız gerekiyor? on dört ile altıyı toplamamız gerekiyor. on dört ile altıyı toplarsak sonucumuz yirmi olur. Cevabımız da C şıkkı olmuş oluyor. Soru yedi. Bakın uzun bir soru. Belki e, dikkatli okunmadığında yanlış yapmaya çok müsait bir soru. O yüzden okurken dikkat ediyoruz. T V kumandasında artı tuşuna her basıldığında ses düzeyi üç artmaktaymış. Yani artıya bastığımızda her seferinde üç artıyorsa bu artı üç demek. Eksi tuşuna her basıldığında ses düzeyi bir azalmaktaymış. Bir azalması demek her seferinde aslında eksi bir artması demek. Buna göre Deniz ses düzeyi on altı iken iki kere artı tuşuna, üç kere eksi tuşuna bastığında televizyonun ses düzeyi kaçtır diye soruyor bizlere. Bakın iki kere altı tuşuna, artı tuşuna basacağım. Şimdi benim e, artı tuşuna her bastığımda üç arttığını biliyorum. Ses düzeyim üç artıyor. Şimdi ben buraya iki kere basıyorum. Dolayısıyla bir kere bastığımda artı üç artıyor. İkinci kere basıyorum, yine bir artı üç daha artıyor. Totalde iki kere basmanın sonucunda demek ki ses düzeyi altı birim artacak. Peki devam ediyorum. Eksi tuşuna üç kere basıyor. üç kere eksi tuşuna basmak demek her seferinde bir defa eksi bir eklemek demek. Dolayısıyla o ortak işaretim belli çünkü hepsi toplanıyor. Ortak işaretim belli, negatif. bir, bir, bir topladım üç. Yani totalde altı kere, yani ses düzeyi altı artacak, sonra üç azalacak. Son duruma bakabilirim burada. Son durum şudur. altı artıyor. üç azalıyor. Bu işlemin sonucunda e, son durumda ne kadar artış ya da ne kadar azalış olduğunu gözlemleyebiliriz. Zıt işarette iki tam sayıyı topluyorum. Yine mutlak değerci büyük olanla küçük olanı çıkardım. üç büyüğün işaretini yazdım. Artı üç. Demek ki son durumda ses düzeyimiz üç artacak. E, başlangıçta ses düzeyimiz on altı idi. on altıya da üç eklediğimizde sonucumuz ne oluyor? on dokuz olmuş oluyor. Cevabımız A şıkkı olarak bulundu. Sekizinci sorumuz. Ağrı'da gündüz hava sıcaklığı eksi altı derecedir. Gece ise hava sıcaklığı sekiz derece daha düşmüştür. Buna göre gece hava sıcaklığı kaç derecedir diye soruluyor bizlere. Bakın gündelik hayattan aslında e, karşımıza gelen bir örnek. Şimdi sıcaklığın düşmesi demek mevcut sıcaklığa negatif değerde bir e, sayının eklenmesi demek aslında. Yani bizim başlangıçtaki sıcaklığımız evet eksi altı derece. E, sekiz derece daha düşmesi demek mevcut sıcaklığımıza aslında o sıcaklığın düştüğü için negatif halini eklemek demek. Çünkü düşüş aşağı doğru olur ve aşağısı negatifti, yukarısı pozitifti. Ee, biz bunun ayrımını yapmıştık daha önceki videolarımızda. Şimdi biz burada ne yapacağız? Eksi altı ile eksi sekizi toplayacağız. Baktım ikisi de aynı işaretli. Aynı işaretli oldukları için ortak işaretim eksi. altı ile sekizi topladığımızda da on dört olarak bulunur. Cevabımız D şıkkı olacak. Dokuzuncu sorumuz. Şimdi birinci kutu, ikinci kutu vermişiz. E, topların üzerinde bazı sayılar yazıyor. Soru diyor ki kutulardaki topların üzerinde yazan tam sayıların toplamının eşit olabilmesi için, şimdi biz ne istiyoruz? Topların üzerinde yazan sayıların toplamının eşit olmasını istiyoruz. Birinci kutudan bir tane topu hop ikinci kutuya atıyoruz. Buna göre yer değiştiren topun üzerinde yazan tam sayı kaçtır? Şimdi biz önce birinci kutuda yazan tam sayıların toplamına bakalım. Şöyle diyelim, birinci kutu. Elimizde bulunan toplarda yazan sayılara bakıyorum. Ne var? Eksi altı artı eksi üç artı eksi beş artı artı altı artı eksi dört. Şimdi bunları bir toplayalım kendi içlerinde. Bakıyorum e, burada ne var? Artı altı var, eksi altı var. Ne oldu? Bunlar birbirini götürdü. Çünkü bunlar birbirlerinin e, tersi olan iki tane tam sayı. Bir eksili bir artılı toplamları sıfır yapıyor. Şimdi eksi üç, eksi beş ve eksi dört var. E, aynı işaretli olan üç tane tam sayı, ortak işaretim belli. Eksi, kendi içlerinde topluyorum. üç ile beşi topladım. sekiz, sekiz ile dördü topladığımızda on iki. Yani birinci kutuda yazan sayıların toplamları eksi on iki.
İkinci kutuya geldim. Şimdi ikinci kutuya bakıyorum. Bu defa da e, ne var? Eksi iki var. Artı dört var. Artı üç var. Ve de eksi beş var. Bunları kendi arasında toplayacağız. E, pozitifleri kendi arasında toplarsak dört ile üçü topladım. Artı yedi. Negatifleri kendi arasında toplarsak eksi iki ile eksi beşi topladık. Eksi yedi. Son durumda elimde bir artı yedi sayısı var. Bir de eksi yedi sayısı var. Bakın yine birbirinin tersi olan iki tam sayı. Bunların toplamlarını ne yapacak? Sıfır yapacak. Şimdi ben bunların üzerindeki e, top, daha doğrusu bulunan topların üzerinde yazan tam sayıların toplamlarının eşit olmasını istiyorum. Dolayısıyla buradan bir tane buraya atacağım. Bakın bu eşitliği sağlayan sayı eksi altı sayısıdır. Niye? Çünkü şöyle düşünebilirsin. İki tane kutu olduğu için aslında e, total sonucun yarısını alıyorsun. Evet, biz daha bölme görmedik ama burada kısa yoldan yarısını alabilirsin. Ya da ne yaparsın? Birinci kutuda zaten toplam eksi on iki idi. E, buradan sen eksi altı numaralı topu karşıya atarsan haliyle çıkaracaksın buradan eksi altıyı. Eksiler yan yana geldi. Gülen surat artı oldu. Eksi on ikiye altı eklediğimizde de sonucumuz ne gelecek? Eksi altı gelecek. Şimdi birinci kutudaki topların üzerinde yazan sayıları toplamları eksi altı oldu. İkinci kutudaki toplara bakıyorum. Zaten toplamları sıfırdı. E bir de üzerine eksi altı eklediğimizde sonuç da eksi altı oldu. Bakın ne oldu? Üzerinde yazan sayıların toplamları eşitlendi. Bizden de zaten sorunun istediği buydu. Demek ki biz e, eksi altı numaralı topun e, karşı tarafa gönderilmesiyle bu eşitliğin sağlandığını söyleyeceğiz. Cevabımız dolayısıyla beş şık olmuş oluyor. Evet, son sorumuz, onuncu sorumuz. Bakalım e, asansöre dokuzuncu kattan binen Ali on bir kat aşağı inerek otoparka gidecektir. Buna göre otopark kaçıncı kattadır? Şimdi Ali dokuzuncu katta. on bir kat ne yapıyor? Aşağı iniyor. Aşağı demek ne demek? Ne demek aşağı? on bir kat aşağı demek. Eksi demek hocam. Bu eksi demek. Yani sen dokuzuncu kattan on bir kat aşağı inmek istiyorsan mevcut bulunduğun kattan on biri ne yapman lazım? Çıkarman gerekiyor. Hmm, peki nasıl çıkaracağız? Artı on biri çıkaracağım. Şimdi dedik ki bu tarz işlemlerde eksi ile artının yerini değiştir. dokuz artı eksi on bir olmuş oldu burası. Ee, ne yapıyorduk? Mutlak değerce büyükten küçüğü çıkardım. iki büyüğün işaretini yazdım. Eksi iki, yani bizim otoparkımız eksi ikinci katta olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, böylece e, yapmış olduğumuz on tane örnekle birlikte bir önceki anlattığımız e, videolarda, daha doğrusu işlediğimiz videolarda tam sayılarla toplama ve çıkarma işlemleriyle alakalı hem ufak bir tekrar hem de farklı soru çeşitleriyle e, pratiğimizi yapmış olduk. E, bu anlamda sizler tabii ki daha farklı sorular çözerek devam ediyorsunuz. Hiçbir zaman bırakmıyorsunuz. E, ipin ucunu başta sağlam tutalım ki e, ipin ucu kaçarsa emin olun bizler için hiç iyi şeyler olmuyor. Baştan ipin ucunu sağlam tutalım. E, bir önceki videolarımızın dediğim gibi e, eğer takıldığınız noktalar olursa orada daha detaylı olarak anlattık. Hem sayı doğrusu hem modellenmesi, bunlar orada da var. E, daha detaylı bir şekilde anlatıyoruz. E, tekrar etmek isteyen arkadaşlarımız olursa e, açıklama kısmına bıraktığım linkten bir önceki videolarımıza ulaşabilirsiniz. E, böylece e, on soruda Çarpma ve bölmeye geçmeden önce toplama ve çıkarmayı tekrar etmiş olduk. E, bir sonraki videolarda e, yine bu şekilde e, devam edeceğiz. E, bir sonraki videolara kadar dediğim gibi abone olup, like atıp, yorum yapıp paylaşmayı unutmazsanız çok seviniriz. E, bir sonraki videolarımıza görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.